Hamınızı salam, bugün sizlerle beraber Mastercraft'ta kaldığımız yerde mi diyeyim, ne diyeyim, başlayalım. İlk önce size evimi göstereyim, evin içini. Evin tam ortasına glowstone'lardan koydum. Işık her yere sansın diye. Gördüğünüz gibi burada fırınlar var. Yatak, crafting table, üçüncüde bir glowstone, kitaplıklar, bura yemek sandığı, burası ise elmas depom. Burada iksir, ne bu? Bring stand, enchant table. Burada da arkadaşlar 7 tane inek yumurtası, at, 61 tane ok falan var. Oklar gösterelim. Aslında biraz daha ok yapabiliriz. Yok, yapamayız. Çünkü tüyümüz yok. Evin dışını göstermek istiyorum arkadaşlar size. Evin dışını görmeye hazır mısınız? 1, 2, 3. Ta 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 ta. Ev süper değil mi? Adımın baş harfini evin üstüne yazdım. Elcan'ın E'si. Bu arada arkadaşlar kreatif moddaymışız. Şimdi fark ettim. Video dayandırıp Survivor moda geçeceğiz. Bəli dostlar, indi Survivor modundayıq. Evin üstündə dediyim kimi E hərfi var. Bu təkcə altın blokdan deyil, dəmir, elmas, lapis, kömür, zümrüd, bir de redstone bloklarıyla. Evin arkası da böyle görünüyor. Buraları şişe ve kuars bloğundan düzelttim. Buralar ise kömür bloğundan. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ev süper. Şimdi size eşyalarımı göstereceğim. İlk önce kılıcım. Size göstereceğim. Kılıcın kırılmamazlık ve yakma gibi büyüleri var. Ama hayvan görmüyorum ben. Hayvan görmüyorum. Şurada bir domuz var. Aslında şuna ok atabiliriz.
Ya atamadım arkadaşlar. Atamıyorum. Attım. Tek yemedi arkadaşlar. Bir daha attım. Sanırım değmedi. Bakar mısın? 3 tane ok koymuş. Sen kimin okundan kaçıyorsun lan? Arkadaşlar ben vuramıyorum. Aha vurdum. Şimdi size kılıcı gösteriyorum. Gördüğünüz gibi ineğe tek attım. Hem de evet, gördüğünüz gibi pişmiş et çıkıyor yandığı için. Her şeye tek atıyorum, süper. Küçük kuzuyu öldürdüm. Tavuk. Bundan da pişmiş tavuk et çıkacak. Gördüğünüz gibi dostlar. İndi ama diğerleri çok güçlü değil. Məsəl üçün kazma. Güclü olmasa da idarə eləyər. Reklam oldu. İndi kürək. Bax, kürək süperdir. Hər şeyə çox süper tek atır. Böyle. Burada 64 tane <laughs> sandığım var. Neden bilmiyorum. Baltam da çok iyi değil ama bu da idare eder. Size böyle gösterebilirim. Meşale var mı bende? Yok. Hiçbir şey görmüyorum arkadaşlar. Bu da yaxşıdır. İndi hansı deyəsən hamısını elədim. Evi de tanıttım. Başka ne yapacağım? Ok aslında tek atıyor. Yalandan söylüyorum. Aa, boşlukmuş burası.
Şunları hiç sevmiyorum arkadaşlar. Evet, yemek. Evin içinde tanıttığım burada bir sandık var. Buraya et, hayır et koymayalım. Buna başka şey koyalım. Arkadaşlar ben yavru kuzucuk öldürmüştüm ya. Onun hatırına böyle bir yün koydum oraya. Hep bilinsin onu. Yapamadım. Yün koyulmuyor mu oraya? Niye yün koyulmuyor? Koyunun eti de yok ki koyayım. Ha koyulmuş, ben görmüyorum. Koyulmuş da ben görmüyorum bak. Kırabiliyorum. Demek ki koyulmuş. Hiç, demek ki ölmüş, onun için görsenmiyor. <laughs> Espri yaptım. Dostlar bu arada bizim kardeş kanalımız olan Game TV'ye de abone olabilirsiniz. O da öz kanalında PUBG Mobile, Minecraft, Brawl Stars kimi süper oyunlar çəkir. Ne kadar oynayamasa da küçük diss atıyorum. Evet, ne kadar oynayamasa da idare eder. Ona da abone olun, like atın. Bana da. Yorumlara da istediğiniz oyunları yazmayı unutmayın. Sanırım bu kadar video. Ben neyi gösterecektim unuttum. Her neyse, izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Size saygılarım sonsuz.